Arkadaşlar. Hi guys, merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Guns of Boom oynuyoruz. Yanımda Yusuf var. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk.
Yusuf, bugün seninle tek tek kapışacağız ve buyurun başlayalım. Arkadaşlar, Avrupa sokaklarındayız. Yusuf daha yeni başladığı için o benim kadar iyi değil. Şu an Yusuf'u görüyorsunuz. Kaçmaya çalışıyor. Şu an Yusuf tırmanıyor. Ve karşımızda. Ve Yusuf'u aldım. Yusuf lütfen küfür yok. Yusuf, burada olmak nasıl bir duygu? Böyle bir benimle video çekmek.
Güzel.
Biraz sesli konuşursan.
Güzel.
Teşekkürler.
Allah arkamda.
Guns of Boom. Sen dürbününle beni burada zor öldürürsün Yusuf. Neredesin? Seni yine gördüm ben. Zor bir yere gidemiyorsun ki sen ya. Arkandayım bak, onu vereyim sana ipucusunu. Döneceksin değil mi arkamdan? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ya ben bu dürbünüyle oynayamıyorum ya.
Tamam gel beni bir kere öldür. Al silahımı.
Senin silahın tam neredesin?
Tamam. Şu an mı? Buradayım lan. Gitme oraya, merdiven. Merdivenin oradayım.
Bekle.
Öldür hadi, al silahını.
Nasıl yukarı?
Git çık yukarı oğlum, ben ne yapayım? Şimdi ben sana ne yapacağım biliyorum hadi. Bak bu sefer ben dürbünü aldım ama benim dürbünüm sana bin basacak şimdi. Bakayım neredesin? İpucu versene ya. Hiç ipucu. Bombanı gördüm, nerede olduğunu gördüm. Bak sana ne dedim ben. İstediğin kadar can bas. Benim hiç umurumda değil aga. Yine seni gördüm. Bak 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 bak. Odaklan. Boom.
Oğlum nereye çıkıyorsun lan?
Guns of Boom. Bak beni bir kere öldürmüşsün, helal olsun. O da sana ben kendim verdim.
Ben burada,
Ama dün iyi oynuyordun. Daha gelişmemiştin.
ben burada oynayamıyorum.
Ba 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 ba. Şimdi oradan atladın. Bak sana bir tane koydum. Ne oldu, dürbününü alsaydın sen de.
Of.
Oğlum senin yedek canın da mı var lan?
Ben hiç can basmadım. İz, izleyiciler görüyor şu an.
Güzel.
Şu an yine seni gördüm. Bir tane daha.
Bir de bomba. Can bastın.
Ne yapayım oğlum hemen. Senin ikinci de vermiş lan. Oo, şimdi sana ne kullansam acaba? Efsane onumu alayım yine. Senin sayende burada görevler işe yarıyor mu lan acaba? Çok merak ettim. Ananı.
Ananı.
Oo. Guns of Boom. Sen benim silahımı mı alacaksın? Ha, ne oldu? Hayırdır? Yusuf kırk saniyemiz kaldı. Skorda da ben öndeyim.
Bu bölüm açma ya.
Tamam. Diğer bölümleri de oynayacağız.
Bu bölümle ben oynamıyorum.
Daha video süremiz dört dakika yirmi saniye falan olmuş.
Ananı. Bir silahla basılmıyor galiba.
Ee,
Silah yakından basılıyor galiba.
ölüm tüccarını mı aldın?
Ha.
Yo şey. O yakında işliyor.
Ha pompalıyım.
Evet, pompalıda.
Neredesin lan sen?
<laughs>
Bitti.
Evet arkadaşlar, bu eli ben aldım. Skoru görüyorsunuz ve devam diyoruz. Bakayım görevler işe yarıyor mu? El bombası düşman öldür. Ben seni... Aa, işe yarıyormuş. İyi, ben seni tüfekle hep öldüreceğim. Biz... Hayır. Normal savaşa girdim. Bir saniye arkadaşlar, hemen çıkmam lazım. Nasıl giriyorsun lan?
Oluşturdum ben. Mavi.
Dur, durun ben oluşturayım, görsünler. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Oyunu girdiğinizde burada adam ve şuna basıyoruz. Savaşın direkt yanında şu. Şuna bastık. Yakındaki oyuncular diyoruz. Oluştur. Hangi takım olmanızı istiyorsanız, hatta takım seçmeyelim, rastgele olsun. Ve haritamızı seçelim. Haritamız askeri depo olsun. Tamam diyoruz. Ve şimdi Yusuf. Yusuf arkadaşımız da bizim yaptığımızı yapıyor. Şimdi çık. Kanka sen de gir benim girdiğim yerlere.
Katıldı kanka. Takım seçmesen de şuna yapmaz ki ikimiz de eşit olsun.
Evet. Rastgele bir takım mı?
Evet. Rastgele takım. Hadi.
Ben ne oldum lan?
Ben bakayım. Ben mavi, sen kırmızı oldun. Burayı avucumun içi gibi biliyorum aga. Bak şu an seni gördüm. Görmedin mi beni?
Gördüm.
E gel, ne bekliyorsun?
Neredesin lan?
Göremedin mi? Ay arkadaşlar. Kör ya. <laughs> Sana tak tak tak. Nerede?
As ve
Ama canım az.
can var ki can bas.
Bastım şimdi bir tane can. Can hadi fullen. Oba beş yüz can. sekiz yüz yetmiş dokuz canım var. Sen boşu boşuna el bombalarını salla salla. Ben senin kafanı tarayayım da.
Can basıyorsun ya. Bu oyun da çok şey ya.
Aga sen de bas. Ben hiçbir hiçbir kural koymadık.
Can basıyoruz da.
Sen boşuna el bombası sallarsın. Ben
Yo ben boş boşuna sallamam bir takım var.
baba baba. Nereye attın? O zaman şurada bir yerdesin. Ama iki tane can basmaz. Canım çok az şu an. Kırmızı ışık yanıyor. Neredesin lan hemen? Oo bak bir el bombası daha geldi buradan. Oğlum ben seni yarım saat arıyorum. Nereye girdiğini de göremiyorum.
Neredesin lan?
Ben söyleyeyim şu an nerede olduğumu. Orta... Of! Ölüm kıdemeli. Şimdi seni bir kıdayım da gör.
Canım azaldı.
Can bas kardeş.
Can basan da yok.
Hadi be.
Nasıl kullandım var mı? Kesin öldüm.
Şu an benim elimdeki kıdemeli dürbünlüyle sana bir tane koysam. Ama tarayayım.
Mermi bitti galiba.
Hadi.
Yeah.
Oba ya.
Mermi bitti ya.
Şu an hiç can basmıyorum. Canım az ama yine de basmayacağım.
Bana can basan vermedi lan.
Öyle bir şey ya.
Gördüm lan seni.
Gördün? Guns of Boom işte bu ya.
Ben de ben, bana can verme vermiyor ki.
Bitti belki de.
Yo, bende daha kırk yedi tane vardı.
Yusuf öldüğünde yan tarafta çıkmıyor mu sen satın alma?
Yo bak.
Öldüğünde ama. Öldüğünde.
Tamam önümde.
Öldüğünde. Pat. Bak. Bak burada satın al tuşu var. Alabiliyor. Ya. Gördün mü?
Nasıl alıyoruz lan ben can
Bekle seni bir kere öldüreyim sen gör şimdi. Seni bir öldüreyim de sen gör. Elimdeki pompalı sana tek sokacak. Tek atacak. Nerede olduğunu gördüm. Ses kassana oğlum. Ver tabletin. Sesini sana ses, ses kas sen de. Hmm, va, va, va.
Anne.
Çıktım yanda bak. Sıfır. üç yüze bas. Aldın on tane var artık.
Gitmişti değil mi?
Evet. Ama senin paran az oğlum. Bak şimdi geldim ekrana.
He.
Ya. Baba baba Yusuf. Pat.
Oğlum o tüfekli ne lan? Oha lan.
Ne sandın bebeğim? İkinci level daha. Ben bunu bir onuncu level yapayım sana tek atacak. Şu an param var da arkadaşlar. Baş biraz biriktirip toptan kullanacağım.
Bak bak bak. Ananı. Lan can bas lan. Ben de bombama yiyorum.
İntihar. Uuu, bu sefer kanka arkadaşlar gördü. Sen yap.
Ne yapayım?
Sen kanka bir tane yer seç. Ama çiftlik olmasın çünkü kanka çiftlikte insanlar birbirini zor buluyor. Görüyorsunuz arkadaşlar paramı. Ekipmanlarım. Bunlar arkadaşlar fullledim de. En iyisi bunlar. Bakın arkadaşlar. Görev bakayım. Aa, görevler sayılıyormuş. Vallahi görevler sayılıyor.
Hadi.
Gel. Kurdun mu?
Yok tamam.
Ee, dur hemen oluşturayım. Hangi takım olacaksın?
Lan hayır.
Hangi takım olacaksın? Söyle.
Bir dakika oyundan çık.
Hmm. Gökdelen açalım. Meksik.
Çiftlik kur, çiftlik.
Meksika kilise.
Çiftlik kur, çiftlik.
Ne?
Çiftlik kur. Çiftlikte oynayalım gel.
Tamam. Ha, hadi al. Çiftliği açın.
Ya da gökdelen aç.
Nereye istiyorsun? Söyle.
Gökdelen gökdelen.
Tamam. Ben gökdelendeki benim en özel silahımı sen daha görmedin. Hans. En pahalı silah.
Dürbünlü.
Hı.
Dürbünlü mü?
Taramalı tüfek. seksen mermili. Seni ben tar tarayacağım. Hangi takım olmak istiyorsun? Hadi bu sefer ben seçeyim. Ben bur ben burada bu mavi takım olmak istiyorum. Hemen sen de katıl de.
Ana kırmızı.
Kırmızı ve başlatayım mı? Savaş. Gökdelenler takım savaşı. Bence o kadar eşyanı boş harcama. Çünkü burada giden her şey sayılıyor. Bak ben seni öldürüyorum. Görevlerim neredeyse bitecek. Kanka bu son el olsun çünkü belki de olamaz bile ne. Bilemiyorum. Son on dört otuz olsun da var. Sen beni gördün mü? Ee, hı?
Geldi mi?
Az.
Ananı bomba.
Uuu. Şimdi alayım. Hans üç level. Yusuf bak şimdi aldım silahı.
Bakayım şuna. Nerede çekiyor?
İstediğin kadar sık aga.
Kim mi?
Basayım iyice. Sen mi benim başımı döndürüyorsun?
Oğlum sen bu silah al- aldın mı?
Ya ne oldu?
Hani alma, hani o gün diyordun almamıştın.
Bak sek bak seksen mermi.
Paraları.
Nasıl taradım seni, bak hiç mermim bitmedi ama. Değiştirdim yine seksen mermi hala. Boom.
E, bomba atar mı?
Kanka görevimi yapıyorum. Ne?